Selam dostlar. Öğrenci olarak gelen ve dil kursu yoluyla Almanya'ya gelen kişilere oturum imkanı kolaylaşacak. Siz bir dil kursuna geldiğinizde artık haftada 20 saat resmi olarak bir işte çalışma imkanınız sağlanacak. Eğer siz dil kursunuzu başarılı bir şekilde tamamlarsanız size iş arama hakkı sağlanacak. Eğer siz bir iş bulduğunuzda oturum türünüzü değiştirme ve oturum imkanı sağlanacak arkadaşlar. Çalışma süresi eskiden 80 saat olanlara 280 güne çıkarıldı. 169 gün olanlara 140 güne çıkarıldı yılda arkadaşlar. Bunun dışında lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerine de oturum izni hakkı yeni göç yasasıyla verilecek. Yasa Kasım, Aralık ayı gibi başlayacak. 1 Mart'a kadar sarkabilir. Yasanın her bir maddesi ayrı bir tarihte yürürlüğe girecek. Yakın bir tarihte resmi gazetede yayınlanmasını bekliyoruz. Takipte kalın. Videolarımızı beğenip takip etmeyi unutmayın. İyi günler.